Unutkanlığa sebep olan durumlar nelerdir? bir. Mezarlıkta gülmek. iki. Avret yerine bakmak. üç. Çok sıcak yiyip içmek. dört. Tuvalette abdest almak. beş. Mezar taşlarını okumak. altı. Sürekli cünüp bir şekilde dolaşmak. yedi. Ekşi ham elma tüketmek. sekiz. Çok fazla günaha dalmak. dokuz. Dünya telaşına aşırı dalmak. Her namaz Allah Azze ve Celle'nin huzurunda temizlenmenin adıdır. Allah Azze ve Celle'nin huzuruna geldiğimiz zaman melekler şöyle soruyor. Ya Rabbi, kulunun üzerinde çok fazla yükler var. Mevla Teala biliyor ama yine soruyor. Nedir onlar? Ya Rabbi, günahlar var, hatalar var, isyanlar var. Dün yaptıkları var, gece tek başına yaptıkları var veya hedefe koydukları var. Allah Teala Hazretleri buyuruyor ki, ey meleklerim, o kulumun üzerindeki bütün yükleri kaldırın ve askıya alın. Kulum huzurumda rahat olsun, hafif olsun. Namazını kılarken kulum benim yanımda hafif hissetsin. Namaz biter ve melekler Ya Rabbi der. Kulunun günahlarını tekrar yükleyelim mi? Allah Azze ve Celle buyurur ki, şanıma yakışmaz, hepsini affettim. İnsan vücudunun beş harika işlevi. Kalp günde sekiz ton kan pompalama. Beyin yüz terabayta kadar hafıza. Göz beş yüz yetmiş altı megapiksel çözünürlük. Böbrek günde iki yüz litre kan süzme. iki yüz altı kemikten oluşan iskelet. İnsan bedeni kusursuz bir şekilde işleyişi ve içindeki uyum ile dolu bir kitap gibidir. İçindeki her sayfa Allahu Teala'nın sonsuz ilmini ve kudretini yansıtır. Bize düşen ise bu kitabı okuyabilmektir. Tin suresi dördüncü ayette Yüce Allah şöyle buyuruyor. Şüphesiz biz insanı en güzel biçimde yaratmışızdır. Ameliyata girmeden önce okunması tavsiye edilen sure. Defalarca denenmiş, tecrübe edilmiş ve çok faydası görülmüş bir uygulama. kırk bir defa İnşirah suresi yani Elem Neşrah suresi okunup Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doktoru olan Eba Ubeyde bin Cerrah Hazretlerinin ruhlarına hediye edilir. Ameliyata davet edilir. Tam ameliyata girerken kendisi veya yakınları bu sureyi okuyabilir. Biiznillahü Teala faydasını göresiniz. Kıymetli babalarımız, bu videomuzda sizler için. Temizlik yapmıyorsunuz ama eviniz temizleniyor. Yemek yapmıyorsunuz ama yemek yiyebiliyorsunuz. Çamaşır yıkamıyorsunuz ama çamaşırlarınız hep tertemiz. Tüm gün çocuğunuza bakmıyorsunuz ama çocuğunuz büyüyor. Kadınlar Görünmez sorumlulukları da üzerlerine alıp onları halletmeye çalışır. Bu yüzden onların değerlerini, kıymetlerini bilin. Yaptıklarını küçümsemeden bütün gün evde ne yapıyorsun demeyin. Eşinizle helalleşmenin önemini biliyor musunuz? Eşiniz evinizin bereketidir. Kadın bereketin kaynağıdır. Eşinizin emeği ve sevgisi yuvanızın huzur ve mutluluğunu sağlar. Eşinizi üzdüyseniz helalleşin. Onun gönlünü alarak helalleşmek hem manevi bir sorumluluk hem de rızkınızın artmasına vesile olabilir. Helalleşme ile bereketin kapısını açın. Mutlu evlilik, bol rızık. Yuvayı dişi kuş yapar sözünün hikmeti. Eşinizin değerini bilmek ve ona saygı göstermek. Bütün bunların hepsi mutlu bir yuvanın temelini oluşturur. Eşinizle olan iletişiminizi güçlü tutun.